Hadi lan havada.
Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Doğukan Oyunda kanalına hoş geldiniz.
Ya böyle mi yapacağım?
Ben Emir.
Ben Levent.
Bugün sizlerle birlikte sektirme challenge yapacağız. Ondan sonra bakkala gideceğiz, bir şeyler alacağız. Başlayalım. Emir sen başlama. Başlama. <laughs> Başlama. Hadi sektirmeye başla. Son sektiririm.
Beklerim.
Başla Emir.
Dur bir dakika. Dur bekle dur.
3. <laughs> Neyse.
12, 13,
12. 12.
13 13.
13.
13. 13.
Kameradan dokundum.
Tam 13. Levent sıra sende.
Dur ben de şöyle sektireceğim. Dur ya.
Sen öyle yapamam Levent.
Yaparım. Başladım. Ya.
2.
Of ya yapamam. Ver ben çekeyim.
Ver Levent topu. No. Topu at Levent.
Oğlum eğilemem ben şimdi.
2 3 lan say.
29.
31, 31.
31 mi? <laughs>
31 yap. Bakın şimdi.
100'e kadar devam ediyoruz. Ben 31'im, sen 13, sen 2.
Hı? Ben 10.
3, 24.
Aman iki ayağı geçiyor.
38, 39, 41, 43. Toplam 43. Levent.
Dur şöyle bir deneme. Yok.
Hadi Levent elini al da yap. 3, 3, 3, 2 daha 5.
Ya oğlum ben.
Levent'e 50 avans verek mi?
Tamam hadi Levent sana 50 avans. Sen şu an 55'sin. Emir 40. Ben 41, ben 31.
1.
<laughs> Yarısı. Abi bu sayılmaz ya başlayalım.
Niye?
Ben ne yaptım, sen de dur. Başlayalım.
Ben ne zaman durdum da sayayım he abi.
Hayır sayılmaz dedim. Kaçım? 8, 9,
51, 52, 53.
Hayır 53.
53'teydim.
53 değil değil.
53.
Evet.
Ben ve top. <laughs>
Dur bekle bak.
Tamam. Şu an 41'sin değil mi? Başlat. 42. 58.
Ana! 58.
Levent'te.
Ben korktum. Şöyle.
Hadi Levent.
Şöyle.
55'sin şu an. Sana 50 avans verdik. 58.
Bir de sektireyim.
Abinle siz 58'siniz. Ben 40. Ben kaçtım Emir? 53 değil mi? Evet 53.
Ben kaçım?
Sen 58. Bahadır flip. Allah. Ver hadi. Sıra bende. Siz de ikiniz 58'siniz, ben 53'üm.
54, 55, 58, 59. Hemen say.
81. 99. Oo, 99 lan.
100 yaptım ben.
İnşallah bitirmezler.
Ben kaçım? 58'im.
58, ben 99.
Ben 100 yaptım.
Ben 90 yapmadım.
Ben senin yerine 100 yaptım.
Yapmadım. Hadi Emir. Emir 100 yapamazsan garanti bende. 58. 60, 61.
Kaç?
Bilmiyorum.
85.
80, 87, 88.
96, 90.
89, 90, 90, 90, 94 mü?
Hayır 90 şey 90.
93.
90.
Hayır 93 değil 96 falan.
96 mı? Tam 96.
Ya tamam bırak ya.
Hadi Levent devam.
Oğlum başım döndü.
Tamam gel sıra bende.
Ya son deneyişim olsun.
Yapışımı kendim çekeceğim, ver. <laughs> 99.
Bak yapama. Düşersin bak. İçer tabii.
Tamam tamam istiyorum.
Oba. Hoppa. Ay yakalayamadım.
Hey.
Git lan onu koşarak al lan.
<laughs> Git Allah'ını.
Fırla lan. Git altına gir arabayı.
Şunu biraz boşaltsana Emir. Flip challenge deneyelim.
Ama şeyler, köpekler git.
Ben buraya ben ayağım yetmez ki.
Ya.
Ayağım yetmiyor ki benim.
Alacaksın artık.
Ayağım yetmiyor ki.
Ne yapayım Levent, atmasaydın.
Allah vurmaz.
Ayağım.
Abi gelişine vurmasaydın oğlum al.
Ben nereden yetiş?
Ya ben yapmak.
Oğlum ben
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Levent hala top alamadı. Tekrar görüşmek üzere.
top yiyeceğim.
Bay bay.
Bye bye.
Top yiyeceğim.